Hiçbir şey yemedi. Çok endişeleniyorum.
Endişelenecek bir şey yok canım. Gayet normal çocuk bu. Yarına hiçbir şey kalmaz. Merak etme sen.
Efendim, bir misafiriniz var.
Kimmiş bu saatte çıkıp geliyor?
Bahri Umman'mış.
Bu ne cüret?
Sana dedim ki ver bende dursun dedim değil mi?
Sadrettin tamam, ben de öyle yapacaktım. Onun için arıyorum işte ama bulamıyorum.
Nereye koymuştun?
Bilmiyorum, en son ceketimin cebine koydum. Ondan sonra da dolaba yerleştirdim.
Oğlum yemin ediyorum beni mahvedeceksin, bitireceksin, yakacaksın beni. Of.
Sadrettin gerçekten çok üzgünüm. Çok özür dilerim.
Tamam üzülme. Tamam.
Çok özür dilerim.
Tamam yok bir şey dedim tamam.
Sen karakoldaki amcasın.
Evet. Sen de Sinan'sın. Memnun oldum. Ben Bahri.
Sinan. Hadi kuzum sen odana git.
Ne alırsınız efendim?
Ben bir saat
Fazla kalmazlar. O yüzden bir şey almayacaklar.
bir şey almayacakmışız. Teşekkürler.
Buyurun. Sizi dinliyorum.
Sizinle Poyraz Karayel hakkında konuşmaya geldim. Bakın, Poyraz'ın durumu sizin sandığınız gibi değil. Bir süre önce hayatımı kurtardı. İşsizdi. Kendisine bir iş teklif ettim. O da kabul etti. Şoförlüğümü yapıyor sağ olsun.
Bundan bana ne?
Poyraz iyi bir adam. Oğlu için yaşıyor. Oğlu için nefes alıyor.
<laughs> Gözlerim yaşardı Bahri Bey.
O herif kendinden başka kimseyi düşünmez.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Aa.
Konuşmaya geldim ya.
Bizi mi dinliyorsun sen? Aa, şuna bak, oturmuş kapımızı dinliyor.
Songül Hanım ne münasebet. Ben niye dinleyeyim sizin kapınızı?
Bilmiyorum.
Sadrettin'e bir şey sormaya geldim.
Tamam, sonra ne soracaksın söyle.
Sen niye böyle bir şey yaptın?
Bu evden <laughs> olup gitmen için yaptım.
Ha. Anladım. Bak senin benimle ne derdin var ben hiç bilmiyorum. Ama sana tek bir şey söyleyeceğim, tamam mı? Bana istediğini yap. İstediğini söyle. Benim hiç umurumda değil. Ama sakın, sakın benim oğluma bulaşma. Anladın mı?
Ne olur bulaşırsam ne olur?
Senin için hiç iyi olmaz Sadrettin.
Anladık. Poyraz dünyanın en iyi babası. Siz buraya neden geldiniz onu söyleyin.
Bugünkü olayda Poyraz'ın bir kabahati yok. Haberi bile yok. Benim bir oğlum biraz ben nasıl desem...
Psikopat, manyak, deli.
Fevri diyelim. Onun kabahati. Sizden ricam, Sinan babasına kırgın. Müsaade edin, barışsınlar.
Poyraz çok üzülüyor. Kahroluyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.